Yapamıyorum, hareket ettiremiyorum bacaklarımı. Taş kesildi sanki, ayakta bile duramıyorum.
Bak bana. Yürüyebiliyordun sen. Koltuk değnekleriyle de olsa yürüyordun. Bir anlık bir şey bu. Başka bir açıklaması olamaz.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ya öyle değilse.
Seni yatağa taşıyacağım şimdi. Ellerini boynuma sar. Kuvvetlice tut. Tereddütlü değil ama. Sanki bir bütünmüşüz gibi. Tek beden gibi. Sadece bizi düşün. Başka her şeyi unut. Tamam. Hadi. Şimdi bir bakalım yeniden. Bunu hissediyor musun? Bunu?
Hissediyorum evet. Ama... Ama güç yok bacaklarımda. Neden oldu böyle bir anda? Ya yürüyebiliyordum, sen de gördün. Ne oldu böyle?
İlaç etkisini gösterdi. Vücuda saldırmaya başladı.
O zaman şov başlasın.
Anlayacağız. Ama sakin olacaksın önce.
Hayır, kötü bir şey oldu. Kötü bir şey oldu.
Kendini bırakmayacaksın. Şimdi öğreneceğiz her şeyi. Doktoru arayacağım. Ağlama.
Git bak bakalım ne oluyor.
Yaman Bey, bir problem mi var? Seher Hanım, iyi misiniz?
Ayağa kalkınca birden güçsüz hissetti kendini. Adım atamadı. Boşlukta gibi yere yığıldı. Ne demek bu? Ne oluyor?
Sakin olun. Bakalım. His var mı?
Hissediyorum ama hareket ettiremiyorum. Külçe gibi bacaklarım tutmuyor.
İnanın ben de sizin kadar şaşkınım. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
Neden olmuş olabilir bu? Bugün ayakta duruyordu. Dün de öyle.
Psikolojik ya da sinirsel bir durum olabilir bunun arkasında. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım ama bazı vakalarda böyle şeyler olabildiğini duymuştum.
Hastaneye gidiyoruz. Doktoru arıyorum şimdi. Merak etme.
Endişelenmeyin Seher Hanım. Bir şey yoktur bence.
Tamam, hemen geliyoruz. Gidiyoruz hemen.
Ay Yamancığım, ne oluyor? Seher'in sesi koridora kadar geliyor. Eğer doktor tetkik isterse yaptığın ilaç ortaya çıkar mı?
Merak etmeyin, bu durumda kan testi yapılmaz. Travma ya da tümör kaynaklı nörolojik bir hasar var mı diye bakacaklardır. Bunun için de M R ya da tomografi çekecekler. Tabii bu ilk etapta. Yani daha sonrasında da araştırma.
Biz o zamana kadar işimizi bitirmiş olacağız. Sen hastaneden dönünce Seherciğimize iğnelerini yapmaya devam edeceksin. Felç kalana kadar devam edeceksin.